Ya olta spamcısı kankam. Olta spamcısı kankam. Kılıcın yok mu? Kılıcın yok mu bana oltayla saldırıyorsun? Kılıcın yok mu? Nerede lan o ateş topu? Gel lan buraya. Şöyle ben bu elde kazanmak istiyorum abi ama oğlum F P S'imiz düşüyor lan, ne oluyor? Ne oluyor? Bilgisayara o yaptığın gider benim hoşuma gider aga. O yaptığın gider benim hoşuma gitmez. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut Saraçoğlu. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi artık hani <laughs> mutlu olamayacağım bir konu var arkadaşlar. Her neyse, videoda bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Şimdi <laughs> ben niye gülüyorum bilmiyorum ama esrarengiz olayımızdan bahsedelim arkadaşlar. Ben evet bildiğiniz gibi, yani çoğunuz bilmiyorsunuz ama bilenler çok fazla sayıda. Uzun süredir de video atmıyorum yani, birkaç gün oldu arkadaşlar. Video atamıyorum çünkü mentalim yok, hani video çekemiyorum, ne bileyim böyle hani kendimi mutlu hissedemiyorum. O yüzden video atma gereksiniminde de kal <laughs> duymadım. O, o diksiyonum da gitmiş, diksiyonum da gitmiş. Baya güzel, baya güzel, eyvallah, eyvallah gençler. Her neyse. Arkadaşlar telif yedim. Evet, çok normal bir şey. <laughs> Herkesin başına gelebilecek bir şey. Telif yedim. Allah. Çocuk. Çocuk bize gelmeden biz şöyle ortamıza gidelim. Bayağıdır da Minecraft oynamıyorum arkadaşlar. Bu arada CraftRise'da kılıç kıtlığı vardı ama çözmüşler galiba. İlk chest'ten de kılıç çıkardık. Aa, evet, evet. Evet, CraftRise'a da buradan selamlar. Sıkıntıyı çözmüşler abi. Tamam, aramızda hiçbir sıkıntı kalmadığına göre. Yayınlarımda çünkü oynayamıyordum arkadaşlar. Skywars oynamamı beğeniyorsunuz siz benim. Ama yayınlarda kılıç kıtlığı olduğu için doğru düzgün Skywars bile oynayamıyorduk yani. Her neyse. Arkadaşlar telif yedim. Bu normal olabilecek bir şey yani. Bilmiyorum neden telif yedim, niye telif yedim. Yani kimseyle bir husumetim de yok. Ee, alıp veremediğim hiçbir şey de yok kimseyle. Fotoğraf mı istiyorsun? Gel kankam. Şöyle hemen fotoğrafımızı da çekelim. Kendisi aşağı mı? <laughs> Aşağı atladı ya çocuk. Lan oğlum drop yiyoruz la. Ne oluyor? Neyse. Gel kankam. Hop seni de keselim şöyle. Oğlum salla. Ya olta spamcısı kankam. Olta spamcısı kankam. Kılıcın yok mu? Kılıcın yok mu bana oltayla saldırıyorsun? Kılıcın yok mu? Nerede lan o ateş topu? Gel lan buraya. İn bakayım aşağı oğlum. İn bakayım aşağı. İşte bak böyle oynanır arkadaşlar Skywars. Her neyse. Ya dediğim gibi arkadaşlar telif yedim ve hani mentalim düşük olduğu için video atamadım. O yüzden kusura bakmayın. Hani ilk defa bu kadar uzun bir ara verdim. Yani dört gün mü oluyor? üç dört gündür video atamıyorum yani doğru düzgün. Ya bilmiyorum arkadaşlar, yani üzüldüm açıkçası. Yani neden telif yersin ki? Abi izleyicilerimle yayın açmışım. Sizlerle birlikte muhabbet sohbet ediyorum ve bir anda yayınım kapanıyor abi. Çok sinir bozucu ve üzü, yani bilmiyorum, Türkiye için kötü bir şey abi amına. Yani küfür de etmek istemiyorum da. Hani üzücü bir şey arkadaşlar. Hani insanlar burada gelişiyorlar ve insanların yoluna taş koyuyorlar yani, bilmiyorum. Neyse laf etmeyeceğim. Dediğim gibi birkaç güne de kalkar diye tahmin ediyorum. Kankam in la orada. İn oğlum.
Gel la buraya. Gel. Hayda. Bu da bizi... Aa, aşağı atladı Kamil. Beynini yedi Kamil. İşte dediğim gibi öyleydi arkadaşlar. <laughs> Öyle değildi, böyleydi falan. Neyse. Şimdi hızlı bir şekilde oyunumuzu oynayalım. Şöyle ben bu elde kazanmak istiyorum abi ama... Oğlum F P S'imiz düşüyor lan, ne oluyor? Ne oluyor? Bilgisayara... Ah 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 be gülüm be. Ah be gülüm be. Sen de mi telif yedin be gülüm? Vallahi yapma be gülüm. Neyse canım balım bir tanem. Yedik artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Uzatmanın da bir manası olmadığını düşünüyorum yani. Yapacak bir şey yok ya. Yapacak bir şey yok ya. Hemen şöyle hızlı bir şekilde. Oğlum aynı anda geldik. Aynı anda geldik. Hayır. O benim hakkım ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yaparsın. Yaparsın Umut, hadi. Geç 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 geç. Neyse arkadaşlar, bu arada şu texture pack'i sürekli soruyorsunuz bana. on K abone olduğumda arkadaşlar şu texture pack'imizi de açıklayacağız yani. Dediğim gibi on K abone olmayı bekliyorum arkadaşlar. on K abone olduğum zaman bu texture pack'i de sizlere vereceğim yani. Ondan yana sıkıntınız olmasın. Aa, kılıç kıtlığı yine mi başladı acaba? Yok, başlamamış başlamamış. Neyse, eskiden ortadaki chestlerden, etraftaki chestlerden falan kılıç çıkmıyordu arkadaşlar. Şimdi en azından hani kılıç falan çıkıyor. Bu arada mahalleden uçak geçiyor abi. Oğlum gözüm var ya, bende Şahin gözü var lan. Şahin gözü var lan bende. O kadar basit mi ölmeliydim ha? Bu arada CraftRise'a şey gelmiş arkadaşlar. Gerçekçi hareketler gelmiş. Kankam vallahi kesmek zorundayım, videodayım. Buradan da Yiğit'e selamlar abi. Yiğit'cim kankam. Şöyle sana bir Katniss. Oğlum ne oluyor la? Oyunumuz donuyor. Oyunumuz donuyor. Ben bunu bu arada bir sonraki videoda çözerim arkadaşlar. Hani ee, Allah kalsın, düşüyorduk. Az kalsın. Ne yapıyorsun? Neyse ortadakileri halledelim. Peşmergeleri. Şöyle öldürelim abi. Hop. Aman abi gel buraya. Gel buraya, kaçma. Kaçma oğlum. Bu arada arkadaşlar şimdi anket yapamasam bile buraya kadar izleyen arkadaşlara bir sorum olacak arkadaşlar. Hayır hayır hayır. O taktiği yapma be kanka. Buraya kadar izleyen arkadaşlara bir sorum olacak arkadaşlar. Şöyle, bu kanalda daha çok texture pack değil de, hayır hayır ne texture pack oğlum, ne diyorum ben? Bedwars videolarımı çekeyim arkadaşlar, yoksa Skywars videolarımı çekeyim, lütfen söyleyin arkadaşlar. Ben de ikilemde kalıyorum yani, hangi videoları daha çok ağırlık vereyim hani bilmiyorum arkadaşlar. İçimden Skywars geliyor, bir yanım Bedwars diyor, bir yanım Skywars diyor, yani bilmiyorum arkadaşlar dediğim gibi. Yani siz bana yardımcı olursanız gerçekten çok ama çok güzel olur yani. Sadece öneride bulunun arkadaşlar. Yani Bedwars mı Skywars mı, hangisine ağırlık göstereyim? Tabii ki de Skywars'ı bırakmayacağım. Skywars her zaman çekmeye devam edeceğim ama yani sadece Skywars çekeceğiz. Neyse sadece Skywars çekmeyeceğiz abi. Neler söylüyorum Umut ya. Ne söylüyorum ben abim ya. Dur. Oho sen de tam bir peşmerge suratlı oldun ya. İn şöyle. Kim bu? Kankam sen gerçekten Fatih bir insansın ama dediğim gibi o yaptığın o yaptığın gider benim hoşuma gider aga.
O yaptığın gider benim hoşuma gitmez. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Son oyunu kazanacağız dedik ama kazanamadık maalesef. Neyse, kusuruma bakmayın dediğim gibi. üç dört gündür de video atmıyordum. Dediğim gibi telif olayları yüzünden video atmadım. Yayın açma özelliğim de kapandı. Umarım yakında açılır arkadaşlar. Neyse, kendinize dikkat edin, cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs>